Soğuk ve durgun bir dünyada geziniyoruz. Ufuk görülmüyor. Geçmişin hükümdarları, gururları ve şanları yok oldu. Daha dün gibiydi ilerleme kaydettiğimiz günler. Ta ki ayaz her şeyi durdurana dek. Aniden, habersiz. Devir değişince hepimiz için değişti. Ne zenginlik sordu, ne sınıf. Dünyamızı kara teslim ettik ve bu teslimiyetle insanlığın son kırıntılarını da kaybettik. Çok kişiye veda ettik. Geride kalanlar için uyum gösterme vakti geldi. Evlerimizi terk edip kuzeye gitmeye karar verdik. Haftalarca dolaştık, belki aylarca. Bir zamanlar bizi biz yapan her şeyi geride bırakarak. Bizi ileri iten şey umuttu. Yavaşça, adım adım. Seferimizin bedelini biliyorduk. Bu bedeli de ödedik. Yüzlerce kez. Nihayet vakit geldi. Dünyadaki son şehri kurma vakti. Çok yakında Saçmalog TV'de.